Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine bir müşteri iskontosu hesaplaması, bu sefer çapraz ara yine iki aşamalı olarak kullanarak yapmaya çalışacağım. Bakınız burada müşteriler var. Çapraz arayla bu müşterinin önce müşteriler sayfasından arkadaşlar sınıfını getirmek istiyorum. Burada ara, buradan getir, değil mi? Bu kadar. Tamam, tipi geldi. Ama biz bunu tekrar çapraz arayla XLOOKUP git bu sefer bu gelene bak. Nerede bak? Şurada bak. Bu arada bunlar sabitlenecek. Ondan sonra müşteri kalabilir. Neyi döndür? Şurayı döndür. I2K2 göremedim. Elle yazayım. I2K2 ve tabi F4'lü hali şeklinde. Evet, bu kadar. Peki iskonto geldi. Bir de çarpalım parayla. Hani 4 işlemi de tamam olsun. Böylelikle hem türünün hem iskontosunun tabloya göre bulunmuş olduk.